Evet arkadaşlar.
Anne emziğimi ne yaptın?
Bugün Amerika'ya gezeceğiz. Ben burada bir yerde bir şey yakaladım. Arkada kalıyordu herhalde. Bakayım. Sen ne alaka? Bakayım mı? Evet, arkada kalıyor.
Aslında hani küçük gelmiyor da altına giydirdiğim ayaklı şey ya.
Şunu
Biberonu kapat. Biberonun içine.
Lan. Burası mı? Evet.
bunu bilmiyorum ya yani emziği.
Buradan geçeceğiz herhalde.
Zaten tutmuyor.
Bakayım.
Birkaç şey kullanırken şey yap.
Aha lan.
Açılmıyor ki.
Ver.
Neyse ileri gidelim. Ben burada birisini yakaladım.
Ver ver ver.
967 yazıyordu. İçeride birisi vardı. Önce bir şuraları kontrol edelim.
Oh. Bunu kenardan kenardan ya kaynar suya koy çünkü tam kenarları çıkmadı güzelce.
Yok, burada değil.
Yıkanması lazım.
Ben onu hep kaynar suya koyuyorum zaten kullanmadan önce.
Arkadaşlar bakın, hani arkamızda siyah bir tane araba vardı ya, bakın.
Bak. Tam oluyor artık. Doğunca büyük gel oldu.
Gitmiş.
Sen büyümüşsün.
What?
Büyük adam olmuşsun. Ay bunun için bir tane daha tişört giydirmeme gerek var mı?
Ha, buradan gideceğiz arkadaşlar. Unutmuşum.
Ama hastanede şey yaparken falan yelek melek tak.
Bakayım.
Çıkartırken veya emzirirken mesela
Önce bir bakalım şuralara.
Hastanede emzirmiyorum
bir arabada falan emzirmiyor.
ki. Yok.
Belki kaçırmış olabilirim.
Çıkarken emziriyorum.
Ama yine bir kolaçan ediyorum.
3 saatte bir beslenmem gerekiyor ya. Hastaneden gelene kadar da o kadar sürmüyor zaten.
Abi kremi nerede?
What?
Bilmiyorum anne ne yaptığını.
Ya abi aha bu şeyi atıyorum birazını poşete atıyorum ya.
At.
Bakarsın bulursun.
Hemen bakalım.
Şaka maka büyümüşsün oğlum ha.
946 yazıyor.
Sonra koyarsın.
948 yazıyor, pardon, şurada. Bu ne? Yeşil şey. Bilmiyorum, neyse. Gelmiş olmamız lazım. Bir tane ev vardı ya beyaz. Aynı bunun gibiydi bak, geçtik. Aynı eve benziyordu. Gelemiyoruz, burada bitiyor. PDO 5 ne alaka? Arkadaşlar yaklaştıkça şurada bir şey çıkıyor. Gördünüz siz, siyah bir şey çıktı.
Aha memenin ağzı yok ama.
Nasıl aldım anneanne de?
Arkadaşlar şurada tırnak gibi bir şey var.
Anne bak tam oluyor.
Pişik kremi de poşete atıyor.
Bu ne?
Aa benim.
Birincisini yakaladık bile.
Emziğini oraya.
Ah.
Bunu da buraya atayım.
Bu arada koordinatı atacağım.
Yoksa çanta patlayacak.
Ver ver.
Şunlar kirli mi?
Buraya da bakalım.
Hı hı.
Arkadaşlar yine gördüğünüz gibi şurada bir şey var el gibi, bakın. Bir de şuraya bakalım. Yok, burada hiçbir şey.
İçini değiştirmedin mi sen?
Her şeyin
What?
Bunun içi yok. Bunun içine girsin diye.
Neyse.
Aha. Ama suyun içinde. Kirlileri. Aha.
Arkadaşlar yine bir tane yakaladık. Şu an bu üçüncü oluyor. Bakın. Şurada renkli çiçekler var.
Bak anneannesi.
Burada da ne alaka?
Çirkin çirkin.
Neyse. Hemen geçelim. Yine bakalım.
Aha ver. Bunu da böyle götürürsün. Bir tane bezi.
Yine bakalım. Burada bir şey yok. Camları kapatmışlar. Hemen buradan çıkalım. Başka bir yere gidelim. Bu taraftan dönelim ya.
Neyse yaptım çantam doldu. Aha. Bunlara bakayım şuraya gitsin.
Bak.
Baktım dur.
Bana bak anneanne, bana bak çabuk.
Dur al. Gel. Gel.
Tipime bak tipime.
İçeriye giremedik.
Tipine kurban, tipine kurban. Sen de diyeceksin mi aşkım? Ne zaman geleceksin geri?
Bir de
Ne zaman geleceksin geri?
hiçbir şey yok.
Tamam, bu paket ıslak mendili buraya bırak. Sonuçta burada da kullanıyor.
Şu işçilerin gittiği yere gideceğim.
Onu senin dolabına koy.
Bu taraf. Oh, burada havalar kötüleşiyor.
Aşkım, aşkım, aşkım.
Lavaboya gideyim.
Çirkin, çirkin. Anam, anam, anam nasıl güzellik bu ya? Bu nasıl bir güzellik ya?
Amerika'da otobüsler böyleymiş. Bence daha
Oo.
Çok güzel oldu değil mi?
kötü.
Hiç de güzel olmadı.
Bizden daha kötü. Baksanıza Amerika şey var. Resmi var. Böyle olamaz be.
Öyle değil.
Birazdan koordinatı da atacağım. Demiştim zaten. Niye diyorum iki kere aynı şey.
Bütün işlerini duruyor var ya senin koy. Hasan bebek gidiyor.
Hemen bir de bu tarafa dönelim. Bakın bu tarafa gelmiş miydik?
Bezi bunun içine mi koydun?
Yok, bu tarafa gelmedik.
İyi. Aha.
Aha. Aa, evet arkadaşlar burasıydı. Bakın.
Bu yoğurt
Bekle. Aa bak. E.
cidden ara ara oluyor.
Evet bu taraftan dönmüştüm arkadaşlar.
Hiç kesmedi ki.
Evet bakın bu arabadan bahsediyordum.
Az oldu, çok oldu. Hiç çok olmadı zaten.
Bakın bekleyin. Burada bir tane daha okul olması lazım ama onu bulamadım.
Arada bir parça döküyorum ya. Parça döküyorum. Göğüslerim sızladı. Sen aç mısın Barlas?
Bakayım.
Bak bunun 64 kutusu işte bunun burası da 135 liraydı.
Geçtim abi. Beyaz evde şunun gibi ama bu ev değil.
Boyası mı şimdi? Kalmamıştır.
Hatırlamıyorum.
Çirkin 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 çocuğum benim çirkin çocuğum ya. Sen çok mu çirkinsin ne? Sen çok mu çirkinsin ne?
Evet arkadaşlar.
Çok çirkinsin, çok çirkin.
Bu tarafa da bakıyoruz. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Şurada bir tane daha gizem var. Gördüğünüz gibi. Onunla birlikte 4 gizem oluyor tam. Ay 5 gizem. 5 gizem şimdiden bulduk. Bakıyorum yine bu taraflara. Bir tane insan vardı. Tamam. Arkadaşlar bu arada başka bir yere yolluyor.
Bak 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 bak.
Oradan ben bir şey yaptım, buraya yolladı.
Açan, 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 açan,
Bir tane daha güzel gizem çözüldü.
açan.
5. gizem, ay 6. gizemi bulduk.
Gel seni Cemile teyzene gösterteyim mi? Cemile teyzene gösterteyim mi seni? Gel. Telefon nerede benim?
Hemen burada olması lazımdı hemen hemen ya.
Ablam telefon nerede?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Adam burayı çekiyordu. Adam bu evi çekiyordu.
Sen telefon nerede?
Bakın şurada 7, şurada birlikte 8 gizem çözüldü şu an. Bakalım yine bu taraflara. Öbür camlar kapalı. Zaten kapalıydı. Şu ana kadar birlikte 7 tane bulduk.
Allah'ım dönme. Heh, tamam. Bu arada ismimi değiştirdim. Hamsi Roblox oldu. Hep ismimi falan değiştiriyorum. Neyse. Bak 8-7 yazıyor. Arkadaşlar. Bir de şurada bir şey var. Sen bir git ya. Şurada 80, 87 yazıyor. Bir de şurada bir şey var. 7 tane gizem çözdük. 7, 8, 9. Tam tamına 9 gizem şu ana kadar. Neyse ben burada videoyu bitireyim. Hadi bay bay. Sizleri çok seviyorum.